Hadi canım.
Ya baba gitmeyeceğim.
Ama ben yokken birinin annenin yanında durması gerekiyor.
Onu da sevmiyorum.
Aa, seviyorsun tabii ki. Yani seviyoruz. Bazen kızıyoruz ama seviyoruz. Ben yokken annene iyi bak. Olur mu?
Tamam.
O kadar da kötü bir adam değilim gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim.
Arada sırada tekrarlayalım bunu, neden olmasın.
Çok iyi olur.
Ama karşılığında sizden küçük bir iyilik isteyebilirim. Arkadaşımız Ezel pek yerinde durmuyor. Onun neler yaptığını anlatırsınız bana. İyi olup olmadığını öğrenmek için tabii.
Casusluk yapayım yani. Peki. Ne yaptığını bilmek istiyorsun. Bir planı var.
Bir planı var. Bizim Ezel işte. Hep bir planı var. Canım benim. Ben bu yüzden seviyorum bu çocuğu. Ne planı?
Sekiz'i kendi tarafına çekecek.
Hayalperest çocuk. Mümkün değil.
Mümkün değil mi? O zaman ne yapıyor burada?
Sen istesen 50 kere öldürmüştün beni. Ali'yi, Ezel'i, babamı.
50 kereye gerek yok. Bir kere yeter.
Ramiz, ben senin kanındanım. Biz aileyiz.
Benim ailem falan yok. Baban halletti onu.
Kenan halletti onu. Senin ailen var. O öldürmeye çalıştığın adam var ya. Niye sana karşı koymuyor?
Ben çok iyiyim diye.
Bu adam en iyisi. Kimle kavga ettiyse kazandı. Senle niye kavga etmiyor?
İnsanlar yaşlanınca yumuşuyor.
Kaç senedir sana niye bir şey yapmıyor? Ha? Seni sevdiği için.
Sakın anacığım. Bana söyleyemeyeceğin şeyler var.
Beynin yıkandığı için. Ramiz, senin bir ailen var. Benle başla. Ben senin ailenim. Yalnız falan değiliz.
Sabrımı zorlama.
8 Eylül. 8 Eylül cinayet zamanı değilmiş. 8 Eylül senin aileni bulacağın günmüş.
Babam uyardı beni bunlara.
O adam baban değil.
Değil, evet değil. Çünkü babamı...
Yeter. Ramiz yeter. Ezberlediğin cümleler bunlar, yeter. Gerçeği istiyorsun sen de. İçinde biliyorsun. Gerçeği istiyorsan buraya git.
Siz kendi çocuğunuzu beni tuzağa düşürmek için mi kullandınız? Bunu dinletmek için mi getirdiniz beni buraya?
Birbirimize ne kadar çok benziyoruz değil mi? Ama bunu sakın Can'a söyleme. Çok üzülür. Sekiz de öyle. Senin onu kullandığını öğrenince ne yapacak sence sana?
Artık kendi işlerine sizi mi koşuyor Ezel? Sahi o ne yapıyor? Yemek parası bulmaya mı çalışıyor?